Türk tarafının görüşmeci heyetinde görüşmeleri sürdüren Sayın Kudret Özersay e, bizlere New York zirvesi öncesinde e, gelinen noktayı, Türk tarafının duruşunu, Rum tarafının duruşunu kendi görüşleri çerçevesinde aktaracaklar. E, konsept biliyorsunuz aynı. Öncelikle konuşmacımız konuşmasını yapacak. Daha sonra e, soru sormak isteyen arkadaşlarım yorumsuz sorularını sorabilecekler. Belli bir sürede e, soru alarak konuyu açmaya çalışacağız. Biliyorsunuz belli bir süre önce e, Sayın Birinci Cumhurbaşkanımız yine burada, yine aynı noktada e, kendi görüşlerini, düşüncelerini bizimle paylaşmıştı. Tesadüf o ki Sayın Cumhurbaşkanımızın kamuoyuyla buluştuğu son açık toplantıydı bu. Biz kendisine, e, Denktaş ailesine ve sevenlerine bir kez daha başsağlığı diliyoruz. E, şu anda söz Sayın Kudret Özersay'da. Mağusa Söyleşilerinin bu akşamki konuğuna şimdiden teşekkür ediyorum. Söyleşi başlıyor.
Evet, çok teşekkür ederim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, özür dileyerek, dileyerek başlamak istiyorum. Çünkü geçen hafta e, yapılması öngörülen e, bu toplantı bir yurt dışı seyahati nedeniyle e, önce ertelendi. E, bugüne e, ayarlandı ve teşekkür ediyorum e, geldiğiniz için. E, ben de sözlerimi aslında Sayın Kurucu Cumhurbaşkanı Başkanı ile ilgili bir şeyler söyleyerek başlamak istiyorum. Bir kere e, kendisinin müzakere heyetinde e, yer almış birisi olarak e, özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Geçmişte kendisiyle birlikte örneğin Alvaro de Soto ile yapmış olduğu müzakerelerde e, bulunduğum günler, günleri hatırlıyorum. E, son derece etkileyici e, bir müzakereci e, olduğu e, tartışma kaldırmaz. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, görüşlerini, e, görüşlerine katılırsınız, katılmazsınız.
Ama e, Sayın Talat'ın ekibindeyken de e, şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın özel temsilcisi e, olarak görev aldığım dönemde de bize sorduğu e, sorularla, gönderdiği mektuplarla bazı konularda izahat istediğinde e, gidip kendisiyle e, konuştuğumda e, o sınavları geçebildim mi geçemedim mi bilemiyorum ama e, son derece yerinde sorularla bizi e, sorgulayan, Güvenlik Konseyi'nde yaptığı konuşmayla herkesi aslında etkileyebilen e, ve bugün müzakere masasında e, Kıbrıs Türk tarafı için önemli olan bazı kavramların e, ortaya çıkmasına katkı koymuş olan e, ve e, belki de hayatını adamış olan e, bir kişi olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nı burada e, saygıyla e, anıyorum ve sözlerime böyle başlamak istiyorum. E, bugün bu konuşma esasen üç başlık altında e, bu konuşmayı yapmayı düşündüm. E, bir kere e, bir sonraki Green Tree toplantısına e, bu ayın sonunda e, önümüzdeki günlerde giderken e, neredeyiz? Yani bir önceki Green Tree toplantısından sonra e, arada geçen süre zarfında ne oldu? Neredeyiz? E, bir, bir buna bakmak istiyorum. Çünkü e, aslında son derece e, önemli bazı gelişmeler yaşanmaktadır. E, bunlar e, ülkemizin kendi başka bazı gündemleri içerisinde e, biraz kayboluyor. E, belki çok fazla öne çıkmıyor ama bunları bir arada ele aldığınızda, alt alta yazdığınızda aslında sürecin e, son derece önemli bir e, noktaya geldiğini e, görebiliyorsunuz. E, birinci husus dolayısıyla müzakerelerde gelinen e, nokta e, ile ilgili olacak. İkincisi e, Kıbrıs Türk tarafının e, yine bu müzakerelerle bağlantılı olarak e, Kıbrıs Türk tarafına yönelik olarak yapılan bazı eleştirileri, e, bunların içerisinden dört tanesini özellikle e, seçtim. Bunlarla ilgili olarak bizim ne düşündüğümüzü e, sizlere aktarmak istiyorum. E, geçen süre zarfında gerek basında e, gerek bu ve benzeri toplantılarda dile getirilmiş olan eleştirileri, e, eleştirilere ilişkin olarak biz ne düşünüyoruz? E, bunu e, sizinle paylaşma e, ihtiyacı e, hissediyorum. Ve son olarak ikinci Green Tree e, toplantısına e, giderken bu toplantıdan e, ne beklediğimize ilişkin e, bir saptama, e, bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi müzakerelerde gelinen aşamaya baktığımızda Birinci Green Tree toplantısından sonra özellikle e, çok sayıda görüşme yapıldı. Liderler seviyesinde, özel temsilciler seviyesinde e, Mekik diplomasisi denen ve Sayın Downer'ın e, başkanlığında B M müzakere ekibinin tarafları ayrı ayrı e, yürütmüş olduğu çok sayıda görüşme yapıldı. E, çok uzun bir süreden bahsetmiyoruz aslında. bir Kasım'da açıklama yapılmıştı e, New York'ta. bir Kasım'dan e, bugüne e, arada Kıbrıs'a dönüş süresini ve e, özellikle Batılıların Christmas e, tatilini de eklediğinizde çok fazla bir e, dönem, e, çok uzun bir dönemden bahsetmiyorum ama bu dönem içerisinde yapılan çok sayıda e, görüşmeye baktığınızda e, bunların konuları bir kere mülkiyet konusu e, ele alındı. E, federal yürütmenin ne şekilde seçileceği, yani seçim, e, yürütmenin seçimi konusu ele alındı. E, dış ilişkiler konusunda kurucu devletlerin e, ne tür uluslararası anlaşmalar yapabilecekleri ve dış ilişkilerde katılımlarının ne şekilde olacağı e, konusu ele alındı bu son dönemde. Ve aynı zamanda vatandaşlık konusunda da B M uzmanlarıyla e, bir takım tartışmalar yapıldı. Bunlara baktığımız zaman, genel anlamda baktığımız zaman şunu, şu değerlendirmeyi e, yapmak e, mümkün. Bir kere ilk e, New York toplantısı, yani e, bir önceki Green Tree toplantısından bugüne çok fazla ilerleme e, elde edilememiş e, olsa dahi e, yapılan hazırlık bir sonraki Green Tree toplantısında yapılacak olan ya da yapılması öngörülen alverin zeminini teşkil edecek niteliğindedir. Bir hazırlık, e, çok yoğun bir hazırlık toplantısı yapılmıştır. E, taraflar birbirlerinin e, pozisyonlarını e, değişik şekillerde sınamışlardır ve artık e, bu e, yemek iyice pişmiştir. Daha önce de bunu söylemiştim. Yani e, taraflardan biri diğerinin neyi kabul edebileceğini, neyi kabul edemeyeceğini artık e, spesifik konular bağlamında bir sonraki Green Tree toplantısı öncesinde net bir biçimde bilir durumdadır. Dolayısıyla bundan sonra e, yapılacak olan şey bir sonraki Green Tree toplantısında gerçek anlamda bir alvere girmek, girmek olmalıdır. Şimdi tabii şunu göz ardı edemeyiz. E, geldiğimiz noktada elde kalan konular e, aslında en zor e, konular durumundadır. Pek çok uyuşmazlıklarda Önce çözülebilir olan ya da çözülmesi daha kolay olan uyuşmazlıkları çözersiniz. Ama zor olanlar, siyasi olarak hassas olanlar, siyasi olarak başka konularla ilintili olanlar sürecin sonuna kalırlar ve onlarda adım atmak, e, diğerlerinde adım atmak, e, adım atmaya göre e, çok daha zordur. Şimdi geçen süre e, içerisinde e, bir diğer önemli gelişme, yani bir sonraki zirvedeki alverin hazırlığının yapılmasının yanında bir diğer önemli gelişme, Birleşmiş Milletler'in sürece artık daha fazla müdahil olmaya başladığı olgusudur. Ee, bunu özellikle söylüyorum çünkü Cenevre'de yapılan, Temmuz ayında yapılan zirvenin sonucunda B M'nin daha aktif e, müdahalesiyle ilgili olarak iki taraf rızasını vermiş durumdadır. Bu müdahalenin kapsamının ne olduğunu aslında başlangıçta kimse bilmiyordu. Ancak bu müdahalenin e, içinin yavaş yavaş zaman içerisinde doldurulmaya e, başlandığını görüyoruz ve e, kısa süre önce bu konuda bazı değişiklikler olduğunu da görüyoruz. Bir örnek vereyim. E, taraflar arasında yapılan toplantılarda B M'nin e, ekibinin yanında son yaptığımız toplantılarda B M'nin uzmanlarının da e, toplantılara artık katılmaya başlandığını e, gözlemliyoruz. E, hepsinden önemlisi dediğim gibi bu geçen süre zarfında bir sonraki Green Tree toplantısında e, yapılacak olan alverin ve müzakerenin e, zeminini teşkil edecek olan e, bir belge de ortaya çıkmıştır. E, aslında iki belge ortaya çıkmıştır. Geçen e, süre zarfında Birleşmiş Milletler her iki taraftan da e, kapsamlı birer belge sunmasını istemiştir. Bir önceki toplantı ile bir sonraki toplantı arasındaki e, bir diğer önemli gelişme de tarafların B M'ye sunmuş oldukları bu belgelerdir. Dolayısıyla bu belge e, ve ardından biraz sonra anlatacağım diğer e, gelişmeler sürecin kritik bir noktaya doğru gidiyor olduğunun göster- göstergesidir. E, nedir bu belgeler? Birleşmiş Milletler her iki tarafa da taslak e, kapsamlı çözüm belgesi e, hazırlayarak kendi pozisyonlarını aslında derleyip toparlayan ama diledikleri kadar uzun yazabilecekleri değil, yirmi sayfayla sınırlı olacak olan ve Kıbrıs'ta kapsamlı bir çözümü nasıl gördüklerini anlatan birer belge hazırlayarak on beş Aralık'a kadar e, Birleşmiş Milletler'e teslim etmelerini istemiştir. Bu sıradan bir şey değildir. Bu önemli bir gelişmedir. Hepinizin dikkatini e, çekmek istiyorum e, buna. Neden sıradan bir şey değildir? Bir kere bizim geçmişimizde e, buna benzer örnekler vardır. Annan planının yapılması öncesinde Birleşmiş Milletler her iki taraftan da yine yirmi sayfa civarında, yine adı Outline Paper olan, yine çözümü nasıl gördüklerini içeren birer belge sunmalarını istemiştir. Ve sunulan bu belgelerin ertesinde yaşanan süreç ve gelişmeler bizi B M'nin e, kapsamlı bir çözüm planını ortaya çıkarması noktasına kadar getirmiştir ki e, burada tam anlamıyla bir mukayese yapmıyorum. Çünkü e, daha öncenin şartları daha farklıdır, şimdi daha farklıdır. Onları da bilahare e, konuşuruz. Bu belge nasıl bir belgedir? Tabii ki bunun detayını e, anlatmam söz konusu değildir ama Sayın Cumhurbaşkanı bir miktar detayı e, bir süre önce mecliste yapmış olduğu konuşmada aktarmıştır. Çarşamba günü siyasi partilerle, e, siyasi parti başkanlarıyla yapılacak olan görüşmede de Sayın Cumhurbaşkanı bu belge konusunda, en azından Kıbrıs Türk tarafının belgesi konusunda e, siyasi partileri daha detaylı bir biçimde bilgilendirecek ve görüşlerini alacaktır. E, bu belge baktığınız zaman e, Annan planının başındaki bir tür Foundation Agreement, e, bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama e, Foundation Agreement benzeri bir e, belgedir ve her iki tarafta e, en azından B M'nin bize söylediği budur. E, bunu hazırlayarak B M'ye vermiştir. Şimdi bunun sayfa sayısının kısıtlanmış olmasının bir önemi vardır. Çünkü siz eğer Kıbrıs'ta çözümü nasıl görmek istersiniz diye size sorulduğunda siz bunu sayfalarca anlatabilecek e, durumda olursanız, size bu imkan verilirse e, bunun sonu gelmez. Her iki taraf için de bu geçerlidir. Ama sayfa sayısı sınırlı olursa o zaman e, bir öncelik listesi yapmak zorundasınız. Sizin için önemlileri e, belge içerisine dahil edip diğerlerini, yani sizin için aslında daha az önemli olanları e, belgede daha geri plana ya da genel bir atfa indirgemek durumunda kalırsınız ki aslında bu kendiliğinden bir iç müzakere gibidir. Yani kendi kendinizle önce bir müzakere edersiniz. E, taleplerinizi fokusla, e, odaklandırırsınız belli bir noktaya. Sonra da karşı tarafla paylaşırsınız. Bu anlayıştan hareketle sınırlı sayıda e, sayfa sayısı e, sınırı getirilmiştir. Yalnız Birleşmiş Milletler bu belgelerde e, taraflardan bir harita istemediğini, taraf, e, bu belgelerin bir harita içermeyeceğini de açıkça ortaya koymuştur. Tabii ki bu belgeler e, bugüne kadar elde edilmiş olan iki taraf arasında Geçmiş dönemde dahil olmak üzere elde edilmiş olan yakınlaşma kağıtlarına uygun şekilde, onlara ters olmayacak bir biçimde hazırlanan belgelerdir. E, aksi halde e, bir takım sıkıntılarla karşı karşıya kalırsınız ve bu şekilde e, de hazırlanmıştır. Son Green Tree zirvesi ertesinde yaşanan ikinci önemli gelişme. E, bakın bu ikinciye geçmeden şunu e, açıkça söylemek istiyorum. Kıbrıs sorununda e, ciddi bir umutsuzluk, karamsarlık, tükenmişlik, e, zaten bundan bir sonuç çıkmaz. bin dokuz yüz altmış sekizden beri zaten devam ediyor. Hiçbir e, sonuç elde edilemedi. E, sağcısı geldi, solcusu geldi, barış yanlış, yanlısı geldi, iki devlet yanlısı geldi, e, değişti ama hiçbir biçimde çözüm bulunamadı diyebilirsiniz. E, ve bunu da kimse yadırgayamaz e, bu ülkenin e, şartlarında. Ama şunu unutmayın, e, bu süreç ciddi bir noktaya gelmiş durumdadır. En azından son on yıldır e, her üç Cumhurbaşkanıyla e, birlikte müzakerelerde yer almış birisi olarak ben size bütün samimiyetimle sürecin çok ciddi bir noktaya geldiğini söylüyorum. Ve eğer e, bir takım unsurlar bir araya gelirse bugün B M'ye sunmuş olduğumuz belgelerin e, ertesinde bazı süreçlerle birlikte bir kapsamlı çözüm belgesine dönüşme ihtimali yok değildir. E, bunu sorulacağını zaten biliyordum. Baştan en azından bir cümleyle bunu söyleyeyim. İsterseniz e, açar konuşuruz. Birinci önemli gelişme dolayısıyla Green Tree ertesinde budur. Tam da işte ikinci önemli gelişme, tam da bu belgeler e, Birleşmiş Milletler'e sunulduktan kısa bir süre sonra Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin göndermiş olduğu bir mektup vardır. Bu da ikinci önemli gelişmedir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri taraflara göndermiş olduğu mektupta çok açık ve net bir biçimde Kıbrıs çözüm müzakerelerinin final phase'e, yani son aşamaya girdiğini söylemektedir. Artık son aşamaya giriyoruz, e, girdik demektedir Genel Sekreter. Şimdi aşamalardan oluşan müzakere süreçleri vardır. Geçmişteki müzakerelere, Güvenlik Konseyi'ne sunulmuş olan raporlara baktığınızda hep aşamalar vardır. İlk aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Bu beşinci, yedinci ve sekizinci aşama değildir. Bu son aşamadır. Son aşamadır. Bunun bir anlamı vardır ve Genel Sekreter bunu ilk kez kullanmamaktadır. Sıradan e, bir toplantı ertesinde yaptığı bir açıklama da değildir bu. Kendi mektubuna e, koyarak iki lidere göndermiştir ve son aşamaya giriyoruz demektedir. Genel Sekreter son aşamayı net bir biçimde mektubunda tanımlamaktadır.
Bu son aşama ki içinde şunlar vardır. E, dört tane unsur vardır içerisinde son aşamanın. Bunları yaşayacağız demektedir Genel Sekreter. Bunlardan birincisi mülkiyet ve vatandaşlık konusunda taraflar arasında bazı verilerin değişilmesi, paylaşılması gereğinden bahsetmektedir Genel Sekreter. Bir tür kronolojik sıralama vardır bu dört, dört unsurda. Yani son aşamanın dört unsuru arka arkaya birbiriyle bağlantılı bir biçimde sıralanmış durumdadır. Bir, e, mülkiyet ve vatandaşlıkta veri paylaşımı. İki, bir sonraki Green Tree toplantısında özlü müzakere. Üç, harita ve rakamın e, müzakere edilmesi. Ve dört, çok taraflı konferans. Genel Sekreter son aşamayı bu şekilde tanımlayarak iki lidere bildirmiş ve bu son aşamaya iki lideri davet etmiştir aslında. Ve iki lider e, Green Tree toplantısına katılacaklarını, Rum tarafının mektubunu henüz görmedik ama e, Rum tarafında bir mektup göndererek Genel Sekretere bunu bildirdiği e, söylenmektedir. İki lider de bu sürecin içerisine girmeye karar verdiklerine göre o zaman bu son aşama yaşanacak demektir. Bu son aşamanın unsurlarından bir tanesi yaşanırken bu süreç çökebilir mi? Evet, çökebilir. Ama B M'nin öngördüğü şey bu son aşamanın bu dört unsurunun adım adım yerine getirilmesidir. Bunlar yapılacaktır ki bütün eldeki enstrümanlar tüketilsin ve bu Kıbrıs sorunu bu süreç içerisinde çözülebilir mi, çözülemez mi görülsün. Genel Sekreterin aslında daha önce kullanmış olduğu e, endgame kavramı da bununla örtüşen bir şeydir. Yani son aşamanın e, içerisinde e, olmamızla örtüşen bir şeydir. Aynı mektupta Genel Sekreter taraflardan her birinin çok da doğru bulmadığını, bulmadığı iki davranışını eleştirir bir söylem kullanmaktadır. Birinci davranış bize aittir. Ee, Kıbrıs Türk tarafını mektupta